Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Car for Sale Simulator 2023'teyiz. Yani siz çok ısınamadınız bu oyuna, farkındayım. Böyle çok izlenmesi, beğenisi olmuyor ama ben hani severek oynuyordum. Bir süre ayrı kaldım oyundan. Şimdi oyuna yeni bir güncelleme, daha doğrusu iki güncelleme gelmiş. Bir tanesi ben bu videoyu çektiğim gün geldi. Bir tanesi de ayın 7'sinde gelmiş. 7'sinde gelen güncellemede artık bir çalışanımız oluyormuş. Bu hani dilenci vardı şuralara falan oturan. Onu çalışan olarak alabiliyormuşuz. Aynı zamanda onun da gelişmeleri oluyormuş. Bakın şurada artık gelişme yapacak bir yerim kalmamıştı hatırlarsanız. Yetenek puanı 5 tane kullanacağım yetenek puanım var şu anda. Onu mesela kullanabiliriz. Onun dışında 2 tane yeni araç geldi bugün. Bakalım o araçları bulabilecek miyiz? Yani emin değilim ama deneyeceğim yani sizler için. Bir o şeyi de denemek istiyorum, bakalım bulabilecek miyim diye. Burada Porsche'larım var. Dizmiştim bunları böyle sıra sıra renkli renkli. Bugün artık bilmiyorum bu işlere girer miyiz? Yoksa şu yeni arabaları bulmaya mı çalışırız? Şeyi hala bulamadım. Tabii bir süredir oynamıyorum da oyunu, doğal olarak bulamadım. Müzayededen çıkan araçlar vardı. O araçları hala bulmuş değilim. Şimdi araçlarımızı yıkadık. Şöyle hemen şeye geçelim. Hatta şu ikisini bence satsak güzel olacak. Lord Mustarak. <laughs> Hemen bunu bir satışa koyayım. Zaten çok para etmiyor gördüğünüz gibi. 60.000 diyeceğim. Ay, yanlış fotoğrafı koyduk. Evet. Buraya başka bir şeyler gelmiş mi? Yani başka bir şey gözükmüyor. Hadi Mustang yazalım şuraya. Mustang T B ile yazdım. Audi'miz var. Allah, mikrofonu kırıyordum. TT. Şuraya hemen fotoğrafını koyalım. 50.000 de buna isteyelim. Gelen alsın gitsin. Çok da uğraşmak istemiyorum açıkçası. Ablacığım 59.000'e ver elini. Evet. Hala tebrikler aracım senin olduğu tarzında böyle yanlış söylüyor. Yani bu Türkçe'ye çevirmeyle alakalı. Türkçe'ye yanlış çevirmişler sanırım. Yatağın parlaması giderilmiş sanki. Yani o çok şey oluyordu, kötü duruyordu o. Onu yaptılarsa iyi olmuş. Bakalım. Şimdi burada o araçlar yoktur diye tahmin ediyorum. Otopazarına gidelim. Direkt bulursak mesela araçları oradan alıp geçeriz. Bakalım. Oo, güzel bir Ferrari var. Bunlar eski araçlar. Burada yok maalesef. Aa, Porsche var. Porsche alalım, lazım. Merso var bir tane. 233.000. Ablacığım sen bana bunu 180'e verir misin? Beklentinin altında, güzel. 200 diyelim. Ver elini. Of, düşünmem lazım. <laughs> Eyvallah. Bunu hemen kaldıraca gönderelim. Ferrari de alsak bir tane. Ferrari. <laughs> Buna da direkt 200.000 diyeceğim. Uğraşmayacağım. Yanlışlıkla 2 milyon yazıyordum. Eyvallah. Oğlum jantlara bak. İğrenç ya senin zevkine. Bakayım başka alacak bir şey yok. Şimdi aslında Biraz zor çalıştı. Mahalleye gitsek şey yapabilir miyiz acaba? Araç bulabilir miyiz ki? Oo, arabada şey takılı. Drift kiti takılı. <laughs> Düz gidemiyorum. Evet, biraz zor olacak gitmemiz. Şu şeyi nereden bulacağız, amcayı? Burada saçma sapan bir Lada var. Bakayım. Bu Golf araç bu değildi ya. Bu muydu acaba? Bir dakika, bir saniye. Hemen bir şöyle kontrol etmek istiyorum arkadaşlar. Vallahi evet, bir tanesi Golf'müş. Şu Golf'ü alalım bakalım ya. Ablacığım. Selamünaleyküm. Nasıl iniyorduk ya arabadan? Heh. Evet, Golf yeni geldi ya. <laughs> Volkswagen Golf. Kaç diyor? 22.000. Sen bana 19'a ver abla bunu. Biz gidelim. Çıtır hasarlı. Eyvallah. Hemen şöyle bir bunu da gönderelim. Kusura bakma Alfacığım. Geliyorum hemen. Şuradan yanı versek anca döner. <laughs> Bir de buradan. Bugün açık arttırma yoktur. Yazmıyor. Otopazarı var. Ofisimiz kirli diyor. Şu amcayı bir de bulsak. İşçi amcayı. Güzel olacak. Arkadaki sürprizleri gördünüz. Orada sürprizlerim var. Onları daha sonra bir video yapacağım. Bunları falan topluyormuş galiba adam. Hatta araçları yıkıyormuş falan filan. Böyle şeyler oluyormuş sanırım. Ama amcayı bulamadık. O hep aynı yerde durmuyor. Nasıl bulacağız onu? Bilemedim. Şu araçları bir yaptıralım. Arabanın bir sıkıntısı yok. Harika. Bunun da bir sıkıntısı yok. Süper. Şunu zaten şey yapacağım. Ya binsene be kardeşim. Bunu zaten diğerlerinin yanına koyacağım. O yüzden şimdilik şurada dursun. Bunun yayları çok sıkıntılı. O bir dursun orada. Şu golfümüzü alalım. Volkswagen Golfe. Golfe miydi? Neydi ya? <laughs> Golf. Bir güzelleştirelim bakalım. Allah çarpma. Ben bu aracı görmedim ya. Bu yeni. Bu ayın kaçındaydı? 24'ünde yanlış bilmiyorsam. Parçalarda bir şey yok. Ama biz bu aracı ne renk yapsak ya? Golf'e ne renk yakışır? Şöyle cart yeşil falan. GTI'lerde vardı sanki böyle bir renk. Yeşil olsun. Yeşil olsun, bizim olsun. Boya. Bu çok kötü oldu. Şöyle yapalım. İyice çok da parlatmasın. Ha. Metali de şöyle birazcık açarsak. Evet, böyle iyi. Tamam. Eyvallah müdür.
Bir de şu şeyleri düzeltmemiz lazım. Oo. Pati de sarıyor. Şunları alalım hepsini. Süspansiyonları indirelim. Işıklandırma. Abi bir dakika, bunu güncellemedik. Plaka golf yapalım şöyle. Jant bu olsun. Eyvallah. Müdür. Aracımız güzel oldu. Yani çok bir pahalı araç değil ama güzel oldu. Farlarını şöyle bir yakalım. Farlar da güzel. Ferrari'miz var ama <laughs> Golf candır ya. Aa, çarptık lan. Buraya artık çarpılıyordu. Unuttum onu. Dur bunu hemen şeye bırakalım. Abi sen bunu al. Ben şuna binip geleyim. Abi bunun <laughs> böyle de girmezsin ya tamirhaneye. Evet. Dayıcım şuna bir bak bakalım. Oo. Bayağı sıkıntılıymış. Bunu zaten kısa sürecek. Biz vurduk çünkü yanlışlıkla. Hemen şöyle bitirsin. Bu golfü alalım. Oraya bir koyalım. Evet. Cillop oldu. Cillop. Ben unuttum ya. O şeye artık çarpılıyor. İlk başlarda onların içinden geçiyorduk. Sonradan düzelttiler onu. Aracımız şöyle burada dursun. Bunu böyle kapattığınızda, daha doğrusu pardon, şöyle çıktığınızda lastik öyle kalıyor mu? Sanki kalıyordu ya bu. Yok, olmuyor. Şurayı açalım da şu Audi'yi satalım o arada. Yani bir gün daha geçirmem lazım. Zaten çok bir zaman kalmadı. Şu Ferrari'yi yaparız. Bu arada belki Audi'yi satarız. Bir gün daha geçirdikten sonra şu dilenciyi görebilecek miyiz bir ona bakacağım. Yani bu Ferrari'ye çok bir şey yapmamıza gerek yok. Bunu amacımız satmak olmalı. Kırmızı yaparız. Kırmızı olsun, bizim olsun. İyice bir parlasın. Eyvallah. Eyvallah. Gel bakalım. Abi bu jant nedir ya Allah aşkına? Şunu Ferrari'ye kim takmış acaba? Şunları alalım. İndir baba. Işıklandırmaya gerek yok. Ben onu sevmiyorum. Plakayı da değiştirmeyelim. Bir tane jant takalım. O biraz önce bir tane jant vardı. O şeye taktıklarımızı şuydu. Süper. Bunu da hemen bence listelersek belki bunu da satarız.
Bakayım. Vay yavrum vay. Çok güzel duruyor be. Bu Audi'yi niye kimse almıyor ya? Feraye. <laughs> Feraye diyorlar bazen buna. Hadi Feraye koyalım adını. 488 bin diyor. 480 bin yazarım. Fotoğrafımı da koyarım. Şu dükkanı bir açalım. Dilenci yok ya. Onu nereden bulacağız? Şeyde falan olabilir mi acaba ya? Barda. Bara mı gitti acaba o? Dur bir gidelim bakalım bara. Belki oradadır. 2 dakika hemen bir bara gidip geliyorum. Bir bira alıp geleceğim. <laughs> Ofiste müşteri var dedi ya. O bu araba da gitmiyor. Hadi oğlum, hadi oğlum. Lan. <laughs> Bar burası mıydı ya? Bu ne oğlum böyle? Burada yeni bir şey var. Yeni bir olay var orada. Dilenci. Aha, buldum valla. Dilenci burada. Ne diyor? Para ver, işe al. Haftalık 500. İşe al. Yarın işe başlayacak diyor. Vallahi iyi ki aklıma geldi ha. Şunda yeni bir şey var mı bir bakalım. Yakında gelecek, yakında gelecek falan filan. Tamam geç. Ofiste müşteri var. Hemen gitmem lazım. Ya niye atlıyor bu ekran bazen? Hoho, nasıl sıyırdım var ya. Ofiste kaç tane müşteri var? Ne yaptınız ya? Bayanlar baylar geldim. Abla sana 470 bine veriyorum. Eyvallah. Sen ne veriyorsun? 44. 48 bine veririm. Mükemmel. Dayı görüşürüz. Bu aracı da tamir ettirmem lazım. Açık arttırma 3'teydi. Ona da bir yetişmemiz lazım. Abi sen şuna bir bak. Ben şunu alayım. Lastiklere bak. Bu lastikler yıkanınca düzelmeyecek büyük ihtimalle. Parçalar. Oo. Bence o zaman aracın rengini değiştirelim. O kadar parçayı boyatacağımıza şöyle yapalım. Böyle bir cilamızı da atalım. Dur bir dakika bakayım. Yok. Lastikler yıkanmıyor zaten benim bildiğim. Normalde de. Evet. Girelim şöyle lastikleri değiştirelim. Hadi bunları da tak. Sonra şunları indirelim. Işıklandırma yapmayacağım. Plaka yapmayacağım. Bir güzel jant bulalım. Vay, bu fena olmadı ya. Normalde o jantı sevmem ama Supra'ya fena durmadı. Baksana ya. Açık arttırmaya ne kadar kaldı? Bir saat kaldı. Çabuk olmamız lazım. 2:50 oldu. Hemen şeye gitmemiz lazım. Bu araçla da çok zor olur. <laughs> Supra'nın lastiklerine bak. Burada da bulamazsam diğer aracı olmadı. Artık bir sonraki videoda falan. Oo, bu ne ya? Karavan gelmiş.
O Porsche geldi. Porsche alırız. Ve biz de. Evet, onu almadım. Zaten bu aracı da almayacağım. O yüzden çıkabiliriz bence. O Porsche'umuz da buraya gelir. Maalesef buradan çıkmadı arkadaşlar araç. Ofiste müşteri var diyor. Bir an önce ona yetişelim. Allah, sıkıştım lan. <laughs> Şunu şuraya koyalım. 100.000 istedim. Abla ne veriyorsun? 95.000'e hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah. Bir tek Golf'ü bulabildik. Yani bu Golf de büyük ihtimalle o şeydekiyle aynıdır diye düşünüyorum. Hemen şöyle yine bir kontrol edeyim. Evet, bu Golf yeni gelen araç ama diğer aracı bulamadık. Diğer araç da BMW'ydi bu arada arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Zaten şimdi gece olacak. Gece olmadan böyle videomuzu sonlandıralım. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.